Evet, karşımızda Adem arkadaşımız var. Adem, biraz kendinden bahseder misin?
Evet. Adem, Adem'im.
Soy ismin?
Uzun.
Adem Uzun.
Evet. Başarılı Kocası'nın özel uygulama merkezine gidiyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Şu anda Zafer Mahallesi
Evet.
Merkez Camii'de bulunmaktayız.
Evet.
Yanımızda Adem Uzun kardeşimiz var.
Hmm.
Kendisini şimdi tanıyacağız. Kendisi hakkında biraz bilgi edineceğiz.
Evet.
Ve e, neler yaptığını merak ettik. Biraz tanıyacağız. Evet Adem, biraz kendini tanıtır mısın?
Adem Uzun. Başarılı Kocası'nın özel uygulama merkezine gidelim.
Evet.
Şey, okula servisle gidelim, servisle gelirim. Dersimi yaparım, ok- dersimi yaparım.
Biraz da yüksek sesle, evet.
Dersimi yaparım.
Çok güzel.
Orucumu tutarım.
Harika.
Yemeğimi yerim. Namazımı kılarım, orucumu tutarım.
Çok güzel.
Baş, Başarılı Kocası'nın da okurum.
Bahçelievler Koca Sinan Özel Eğitim ve Rehabilite Merkezi'nde okuyorsun.
Kocasinan Özel Eğitim Uygulama Merkezi. Uygulama Merkezi.
Evet, uygulama merkezi. Şimdi e, namazlık da önümüzde. Önümüze koyduk. E, namazdan çıktı kendisi. E, bir sohbet yapabilir miyiz? E, e, gazeteci olduğumuzu görünce. E, evet, e, senin hakkında bir küçük bilgimiz var.
Evet.
Sayın e, Cumhurbaşkanımız e, sizi özellikle okul konusunda desteklemiş. Biraz bunu anlatır mısınız?
Onun sayesinde, Cumhurbaşkanı sayesinde okula gideriz.
Evet.
Onun sayesinde okuldan geliriz.
Çok güzel.
Onun sayesinde servisleri biner okula gideriz. Onun sayesinde.
Peki buradan ona bir mesajın var mı Sayın Cumhurbaşkanımıza?
Onu çok seviyorum. Onu gözlerinden öpüyorum. Çok seviyorum onu.
Onu çok seviyoruz.
Gözlerinden öpüyorum onu.
Gözlerinden öpüyoruz.
Çok seviyorum.
Her namazda dua ediyorsun peki?
Ediyorum. Her hafta ediyorum onu.
Allah razı olsun.
Amin.
Peki buradan başka bir isteğin var mı?
Yok.
Şu olsun, bu olsun dediğim bir şey var mı?
Onu bol bol dua ediyorum. Çok seviyorum onu.
Allah razı olsun. Pandemide Sayın Cumhurbaşkanımıza da dua ettiğini söylüyor. Her namazda bunu dile getirdiğini söylüyor.
Amin.
Adem Uzun kardeşimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle hem okulunu okuyor hem rahat bir hayat sürebiliyor. Buna benzer hikayeler var aslında. Çok gün yüzüne çıkmamış ama e, biz özellikle kardeşimizin e, bu güzel e, dileklerini iletelim istedik.
Evet.
Buradan Sayın Reisimize çok çok selam söylüyoruz.
Amin.
Tekrar tekrar ellerinden öper.
Amin.
Aynı zamanda e, yaklaşmakta olan bayramını tebrik ederiz. Hayırlı günler dileriz. Hayırlı sağlıklı ömürler dileriz.
Hayırlı şahullah.
Hadi el sağlayalım.